Hey Maşa, ben Niloya geldim. Nasılsın bakalım? Bugün senin yanına ziyarete geldim. Aa, koltuğun da çok küçükmüş ama Maşa. Ha, ona ben nasıl oturacağım? Baksana ben kocamanım. Bana hiç oturacak bir şey yok mu? Hey arkadaşım, hoş geldin ilk başta. Dur bakayım yanına bir geleyim. Sen şuraya, ha, orası sana çok güzel olmuş Niloya. Orada dur sen. Baksana spor bandanamı, tokamı beğendin mi? Nasıl duruyorum? Güzel miyim? Aa, çok güzel olmuşsun Maşa, sana bayıldım. Bugün daha da hoşsun. Evet, saçın başın hep toparlanmış. Daha hoş olmuşsun. Saçların aynı yoğurt gibiydi. <laughs> Benim saçlarıma baksana, örgülü kurdaleli. Ne kadar güzel arkadaşlar. Niloya'nın saçlarına bir bakın. Şu güzelliğine, elbisesinin güzelliğine biraz bakalım. Aa, bu ne böyle? Şortlu elbise mi? Evet, şortlu elbiseymiş ay. Hmm, tamam tamam Niloya. Dur bakayım. Aa, tokaları da kurdaleli Maşa. Senin neden böyle bir tokan yok? Çünkü arkadaşım benim saçlarım henüz kısa ve ben senden daha küçüğüm, anladın mı? Hmm. Pepee nerede? Pepee istiyorum ben. Çok sıkıldım. Hop, bugün de kedimi sevmedim hiç. Miyav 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 miyav. Çok güzelsin kedim. Ee, Niloya bak, bu benim kedim. Gördün mü? Bak, bu benim kedim, evimin kedisi. Çok güzeldir, hem de bembeyaz pamuk gibidir. Adı da Pamuk, biliyor musun? Aa, çok şeker, ben kedileri çok severim. Hmm, adını Mırmır zannetmiştim. Dur ben de seveyim biraz. Na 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 na. Oo, çok tatlısın Mırmır. Dur dur. Niloya sana bahsettim ya, onun adı Mırmır değil. Onun adı Pamuk dedim ya. Onun adına Pamuk koydum ben. Lütfen ona Pamuk diye hitap edersen sevinirim. Tamam arkadaşım, oldu, hiç mühim değil. <laughs> Hop. Aa, kocayı, kocayı neredesin kocayı, kocayı? Aa, kocayı hoş geldin. Nasılsın bakalım, nerelerdeydin? Aa, Niloya'yla tanışmaya gittin anlaşılan. Aa, merhaba kocayı, sen miydin? Tanıştığıma memnun oldum. Arkadaşlara biraz baksan onlar da yüzünü görse. Öyle değil mi arkadaşlar? Merhaba arkadaşlar, ben Kocayı. Maşa'nın en yakın dostuyum. Şu tarafa da ben oturayım bari. Kuşu da düşürmüşler. <laughs> Bu da Maşa'nın kuşu. Hoş geldin kocayı. Evet, doğru bildin. Evimde hem kuş var hem de kedi var. İki tane hayvan besliyorum ben. Peki arkadaşlar, siz hayvan besliyor musunuz? Beslemiyor musunuz? Hayvan beslemek çok iyidir. İnsana şefkati ve merhameti öğretir. Hey arkadaşlar, benim gemim var. Sizi onunla tanıştırmak istiyorum. Yeni aldım. Yeni oyuncağım sayılır, evet. Maşa'nın evine hoş geldin. <laughs> Maşa hiç bana selam sabah yok galiba. Gemimi beğenmedin mi? Aa, hoş geldin Pepee. Seni gözlüyordum. Gözlerim yollarda kaldı zaten. Hmm, gemin de çok hoşmuş. Şuradan bakabilir miyim? Aa, gözüm gözüküyor arkadaşlar. Dur bakayım bir. Bakın gözüm orada. <laughs> Evet, çok sevdim ben bu gemiyi. <laughs> Bu gemi çok güzel. Suda yüzdürelim mi bunu ya? Oo, arkadaşlar bir baksanıza. Denizde bir böyle gemiyle oynamanız nasıl olurdu acaba? Oo, Pepee, bu çok güzel bir oyuncak. Huu. Şuraya mı oturuyorsun Pepee? Huu. Arkadaşlar ben buna bayıldım. Hadi denizde yüzersek siz de şu tarafa oturun, olur mu? Ben şöyle dümeni tutayım. Hmm, şöyle. Hadi denizde yüzelim. Yüzdüğümüzü düşünelim biraz. Aa Maşa, bayıldım ben de aynen. Ee, sana söyledim Maşa. Çok güzel bir oyuncakla geleceğimi sana daha önceden söylemiştim. Arkadaşlar siz nasıl buldunuz benim gemimi? Güzel mi? Hmm, artık Pepee büyüdü. Evet, Pepee gemiler alıyor. Oo, denizlerde yüzdürüyor. Kocayı sen beğendin mi? Evet arkadaşım, ben de çok beğendim. Şuraya da ben otursam. Oo, Maşa kocayı gemide denizde yüzüyorlar. Hoppa. Arkadaşlar arka geminin arkasına da şu kuşu koysak bari, nasıl olur? Oo, aa, durmuyor. Aa, durun bakalım. Heh, durdurduk. Hadi yüzün bakalım. Hoppa. Hadi gidiyoruz. Ben bu gemiye bayıldım arkadaşlar. Pepee çok güzel bir oyuncağın var. Seni tebrik ederim. Niloya bugün için teşekkürler. Sen de bize misafir geldin. Seninle tanıştığımıza da memnun olduk. Maşa'nın kedisi, seni de çok sevdim. Çok sevdim. Evet, senin adın neydi? Pamuk muydu? Pamuktu, Pamuk. Evet, tanıştığıma memnun oldum. Miau miau.
Arkadaşlar bugün bana misafir oldunuz. Hepinizi tek tek öpmek istiyorum. Pepee, çok sevindim bana geldiğin için. Teşekkür ederim. Bir gün de ben size geleceğim, tamam mı? Anlaştık mı? Tabii ki de anlaştık arkadaşım. Misafirlik çok önemli bir şeydir. Hemen bize gel. Yarın da sen bize gel, olur mu? Tamam olur Niloya. Biz de size geliriz. Hep beraber toplanırız. Pepee, kocayı, e, kedimi de getirebilir miyim sana? Tamam oldu, getir. Arkadaşlar ben ormana biraz meyve toplamaya gidiyorum. Akşama yemek yapacağım kocayı. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. <laughs> Hadi bakalım. Evet arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Beğenip like'lıyoruz, beğeniyoruz, abone oluyoruz. Görüşürüz. Abone olalım. Görüşürüz. Bir sonraki videoyu izleyebilmek için, daha çok videolar için like'lıyoruz, beğeniyoruz, abone oluyoruz. Hoşça kalın. Bay bay.
Yak.